Bazen bana gelir gidersin hiç dert etmeler. Seni rüyalarımda hapsetmeler.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün efsane bir troll yapıyorum. Bugün Minecraft ama sunucumda oynayan takipçilerimi trollüyorum yani. Son iki moderatör var, onları bir trolleyeceğim önce. Utku'dan mı başlasam bilmiyorum. Her neyse hemen geçelim. Ananı, bir dakika lan, neydi lan, kodu unuttum. Neyse. Beyler chatten söylerler mi lan acaba? Neyse, yapacağım bir şey var. Ee, bekle, bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Şöyleydi. Mor mu lan kod? Heh. Mor hemen diyelim de arkadaşlar şimdi burada hayvanlar var. Ee, abi şimdi neye dönüşsem biliyor musunuz? Ya bir atı mı dönüşsem? Bence gaz olursam e, e, ne oldu lan? Niye olamadım gaz? Ya abi niye olamadım? Bir dakika. Mor bir daha yazalım. Mor şöyle bir daha yazalım. Demir golem olalım o zaman abi. Aha. Kankam niye olmuyor? Ee, bir dakika, ben bunu mamiye danışsam iyi olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tavuğum artık. Arkadaşlarıma bir trolleyeyim. Gel bakalım şöyle sen. Çekil bakalım sen şöyle. Elim gözükmüyor bu arada. Bir dakika, bir T P olsam gözükmüyor değil mi onlarda? Bak nasıl sen mesela gözükmüyor mu? Gözükmez. Şunu biraz takip edelim. Ya oğlum yavaşla git lan. Yavaşla. Ya lan. Şş. Ay Yunus geldi. Bir dakika, Yunus geldi. Bir dakika yiyor. Bir dakika kırayım, bir şeyler kırayım. Bir dakika. Şş. Beni görmüyor. Ah! Ne? Lan şey yapmış. Oyun bug'a girdi herhalde. Ben evdeyim.
Arkadaşlar hemen yeni hayvanımıza dönüşelim. Kime dönüşelim? Kime dönüşelim? Eşek olalım. Bir eşeğiz. Gelin T P. Bir dakika T P olalım. T P kim olalım biliyor musun? Yunus olalım. Yunus A K T nerede? Bir dakika, dikkatlerini çekmem lazım. Hızlı koşan bir eşek mesela dikkatlerini çeker. Hızlı koşan bir eşek. Yani görmüyorlar lan. Kıralım da çıkalım. Bir dakika elimi sil. Heh. Koş koş. Ben bir eşeğim. Deniz herhalde. Beni görmüyorlar. Uçan eşek olur mu? Olur. No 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 no. No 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 no. Evet, Aa beni kovalıyor. Bir dakika, beni fark etti, fark etti. Fark etti beni. Lan bırak. Vurmaya çalışıyor bana. Git lan. Ben bir manyak eşeğim. Bir dakika, chat'e ne yazıyorlar onları görmem lazım. Ya abi. Bir dakika şöyle. Şuna bir tane uçan tekme atacağım, bekle. Gel lan buraya. Golem olsaydım keşke ya. Golemle ne trollerdim biliyor musunuz? Gel lan. Şşt, gel lan. Gel lan buraya. Kafana böyle bir tane vururum biliyor musun? Oh, ben güçlü bir eşeğim. Ben güçlü bir eşeğim. Gel. Adamlar fark etmiyor bu arada çünkü suyu da mor olduklarını. Aa vurmaya çalışıyor. Kaç. Kaç. Oğlum siz kimi yakalıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Bak ben uçabiliyorum ha. Gel lan buraya. Bir dakika bir dakika. Şunu bir hapsedelim hemen, gel lan buraya. Şşt. Ben bir tane vurayım şöyle. Bir dakika, ne dedi lan? Ne game bir yedi. O ne lan öyle? Oha bir dakika şöyle hemen bir yıkalım ya, trolleyelim. La ok atıyor. Bak oğlum o ok benim bir yerime girerse. Kapatalım. Kapanmıyor lan. Bir dakika, ignore claims'im yok. Kapatamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Kapat lan chat. Oğlum kapı kapanmıyor lan. Girecek. Ver. Video atmam lazım. No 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 no. Çekil lan. Çok çok iyi bu arada. Neyse. Bu arada ne yazdıklarını merak edeyim. Gel küçük küçük küçük. <laughs> Oğlum eşeğim lan ben, ne küçük küçük su. Bir dakika.
Bir dakika eğer mod değiştirelim. Yani bakalım ne olabiliriz ya. Lama, Fox, inek. Blaze olabilir miyim onu merak ettim. Yok, Blaze olamıyoruz maalesef. Hata varmış, Mami söyledi ya, onu düzelteceğiz. Zombi. Zombi olur mu? Olamadık. Güçlü canlara dönüşemiyor dedim ama bilmiyorum. Bir creeper olsak iyi olurdu ama. Yarasa, arı. Arı? Var oldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu anlamaz, bir dakika. Bunu anlamayacaklar. Böyle yapmayacağım çünkü. Ne gidelim hemen. Anlamıyor. Alıp şöyle sanki aranı balın şeyini alıyor musunuz? Ne yazıyor lan? Eee tamam. Bir dakika ne yazmışlar lan çete çete ne yazdılar? Bir dakika F bir aldım. Daha bağlıyorum bağ bağ bağ. Bak bağlıyorum bağ. Lav gördüm elinde benim yakacağım. Bir dakika ne diyor? Mürekkep ver la bana. Beni takip etmiyor. Bir dakika. Ben sana bir tane bak şöyle sana arı, arı sokuşuyor, arı sokuşuyor, arı sokuşuyor. Bir dakika game mode bir de ya. Game mode. G M sıfır yazınca da gidiyor değil mi? G M sıfır Akasya Taksi. Aradan da dayak yiyorsun be. Kalıbına tüküreyim gel. Gel iğneleyeceğim seni gel. İğne. Gel. Melih. Gel buraya, uçağın kalkıyor Melih. Adam kaçıyor lan. Neyse. Abi ya. Çok iyi. Bir dakika. Ben at olmak istiyorum bir dakika. At olacağım bekle. Yanlarına gideceğim. At olup yanlarına gideceğim. Acaba bana ne karşı nasıl karşılayacaklar? Bir dakika bu sefer normal gideceğiz. Biraz normal alalım artık. Elim gözüküyor mu bu arada? F bir. Hız vermiş bana. Bir dakika. On zıplama yok mu? Neden hızlıyım? Ben hızlıyım. Gel lan buraya. Selamünaleyküm. Şu işi trollemedik. Şu yanına gideceğim bir dakika. T P. F birde kapatalım. Aa bana vuruyor. Bir dakika ne yapıyor lan bunlar? Ya göremiyorum. F beşi alacağım bir dakika. Görüşürüz biraz küçülsem mi acaba?
Bir dakika, normal davranalım. Oha! At versus at versus şey. Aa, vurmuş gibi vurmuş gibi. Beni kovalıyor lan cani. Cani herif. Niye atlarla atlarla derdin ne, koş. Gel lan gel, V C M V C M V C M hop. Ben bunun gitmesini açmayacağım bu arada. Öldü, öldüğüm olarak gözüküyor çünkü. No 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 bir dakika, önce onun gitmesi açık mı? No ni no. Uçamıyorum lan atla. Oğlum at çıktı artık. At üzerinden çıktı bir anda çıktı. Ne oldu lan? Aa, lag girdi sunucuya benim. Aynen lag girdi şu anda, geçer biraz. İnşallah. Lan! Bana attılar herhalde. Bir dakika. Neyse be, tekrar girelim, tekrar girelim. Arkadaşlar tekrar çılgınlık, çılgın atlama yapmaya devam ediyorum. Ama var ya bu sefer canınızı yakacağım oğlum, bir dakika. Netherite kılıcı alayım şuradan, Netherite. Bir dakika, yakacağım oğlum canını yakacağım. Ya. Aa, kendi normal yüzüyor biliyor, tamam. O Utku'dan intikam alacağız. T P. Utku o vurmaya çalışıyor değil mi atlara? Bu atlar da sana vursa hoşuna gider mi canım kardeşim he? Atlar da sana vursa hoşuna gider mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Atım ben. At var ya, manyak bir atım ben. Gel.
Gel. Gel lan. Gel lan buraya gel. Kaçma. Oğlum çocuk korktu lan. <laughs> Çocuk kaçıyor. Çöllere geldi. Be gel, gel, gel lan buraya. Oo diyor. Herhalde kuzeni çağırıyor. Kuzeni. Bunlar iki sesli olabilir mi? Olabilirler. Birbirlerini şey yapıyorlar. Gel lan buraya. Hop. Ya kaçmasana kardeşim. Nereye gidiyorsun? Ya nereye gideceksin? Nereye? Gel buraya. Hop. Hop. İyi. <laughs> Oğlum manyak gibi oynuyorum. Bir dakika. Tamam tamam. Hayvan değiştirme zamanı geldi. O yüzden buradan uzaklaşıyorum. Kılıcımı da elimden bırakacağım artık da bir dakika. Kılıcı da koşuyorum manyak gibi, bir dakika. Her şey gitti elimden lan. Tamam gitmiş. Ver şimdi ben morp yazalım. Morp. Ne yaz ne yapalım biliyor musunuz? Hoglin. Hoglin ne lan? Panda olabilir miyim lan? Oha pandayım. Ya abi. Beni niye takip ettiler ya? Ben tatlı bir pandayım sadece. Tabii de tatlı bir panda değilim. İnsanlar beni öldürüyor. Yo, bir dakika. İki, ikinize de sizi var ya parmağı ederim bak. P V P'ciyim ben. P V P'ci, P V P'ci, P V P'ci. Sonra gel lan sen gel sen. Sen gel. Bunlar yetkisi var. Bunlar game mode alıp beni öldürürler. Hop al bakalım. Hop al bakalım. Oğlum çocuk benimle rezil atıyor bildiğimiz. Tamam çocuk gel. O an dur. Şşş. Adaletli adaletli. Gel lan iki ve bir. iki ve bir gelin lan Bedwars'taki gel. Gel. Gel Bedwars yayınlarıma gel. Oh. Sen de gel. Sen de gel. Hop. Bir dakika ne yazdı lan çocuk? Oğlum birbirlerine vurmuşlar. Sen, sen ayıp değil mi oğlum yaptın? Niye diyorlar? Ne? Mami trollüyor işte. Mami yapıyor arkadaşlar. Mami, Mami. Boş verin ya, takmayın. Mami öyle şakalar yapabilir. Neyse. Eğer like atmazsan bu tatlı panda üzülür. Sen like atar mısın? Çekil lan kamera açımdan. Yani çekil.
Eğer videoya like atmazsan harbi ayıp edersin. İkinci bölümünü istiyorsanız like atın. Sadece bunu istiyorum. Görüşürüz demek istiyorum. Kendinize çok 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 çok, çok iyi bakın ve arkama çıktı kardeşim. Bir dakika, morp'tan çok iyi bir fikrim var. Morp yapıp morp yapıp buradan olamıyorum değil mi? Lan görüyor yani bu anlamıştır büyük ihtimalle zaten de. Abi Enderman olamam. Endermite olamam. Kedi olamam. Ke ya ben ne olmak istiyorum biliyor musun? Aslında şu olmak istiyorum da maalesef. Moblara dönüşmüyor maalesef. Lan kazma altı mı? Ya dönüşmem gereken güçlü bir şey olsun ya. Güçlü bir şey. Wither mesela. Olamıyorum ama. Ama bir dakika çok güçlü. Lan dur. Neyse neyse. Güçlü bir şey olayım. Onun gücüyle onları dövem. Lama. Lama olabilir miyim? Ya da lama olmasam. Ya bunlara dönüşemiyoruz işte. Tamam. Bir turtle oynayacağım. Bir dakika, Vanish'te gibiyim lan dakika. Ben manyağım değil mi? Bir dakika, uçabilir miyim? Uçamıyorum maalesef. Bir iş yapmasam mesela. Bir iş yapsam ne olur? Bir dakika. Evet, biraz açıp envanterimden bir iş. Taş alayım. Lan ne oluyor? Bir iş yapamıyorum. Bir dakika, üstüne çıkalım. Ya abi trollüyorlar. Lan altıma blok koyamıyorum. Neyse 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 neyse. Bunlar kavgalarını etsin. Ben de burada bir aa, tut, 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 tut. Balık olsam yardım et. Suzum yardım et. Bir dakika şöyle yapayım. Şöyle ilerleyelim. Ölüyorum. Ne? Neyse videoyu bitireceğim arkadaşlar. Zaten trolledim yeterince. Ee, kendinize iyi bakın. Ya Allah'a emanet olun. Ya bir like atıp bir yorum yaparsanız da beni mutlu edersiniz ve kalbimi alırsınız. Allah'a emanet olun ve bay bay.